Clash Royale'deki en önemli şeylerden bir tanesi bina pozisyonlarıdır. Bugünkü videomuzda ise en küçük detayına kadar bütün bina pozisyonlarını size göstereceğim. Bu videoyu hazırlamam yaklaşık 6-7 saat sürdü. Hiçbir şeyi atlamadan en doğru şekilde, en öğretici şekilde size göstermeye çalıştım. Eğer bu bina pozisyonlarını oyununuza eklerseniz gerçekten kupa yükseleceksiniz. Öncelikle binaları köprüye yakın atarsak rakibin kartları kolayca öldürecektir. Bu yüzden binalarımızı biraz daha arkadan atmalıyız ki prenses kulelerimize vakit kazandıralım. Maç için en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi rakiplerin büyüsüdür. Bazı durumlarda binalarımızı öyle bir yere koymalıyız ki rakip büyüsünü kullanamasın. Tabii ki de bunların hepsini deneyeceğiz bu videoda. Öncelikle bu tarz içeriklerin devamı için arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve beğeni atarsanız çok sevinirim. Daha önce çektiğim bütün videolar dikey ekrandaydı ve bu benim ilk yatay ekran videom. Bu bina pozisyonlarını şu anda YouTube'da kimse göstermiyor. Bazı yabancı kanallar var ama gerçekten çok saçma yerlere değinmişler. Ben bir e-sporcu olarak gereksiz hiçbir yer göstermeyeceğim. Yıllardır dünya sıralamasını oynuyorum ve bu pozisyonlar dışında hiçbir pozisyon yok. Umarım bu bina rehberinin Clash Royale Türkiye için bir faydası olur. Şunu vurgulamak istiyorum. Clash Royale iyi oynamak istiyorsanız bu bina pozisyonlarını öğrenmeniz lazım. Ya da destenizde kullandığınız binanın ne tür bina olduğunu öğrenmelisiniz. Öncelikle binalar 3'e ayrılır. Tesla kartı, aktif binalar ve pasif binalar. Destenizde kullandığınız binanın hangi sınıfa ait olduğunu öncelikle belirlemeniz lazım. Çünkü bu 3 sınıftaki binaların hacimleri farklıdır. Mesela pasif bir bina ile anti deprem pozisyonu yapabilecekken aktif binada yapamazsınız. Veya çok ince bir noktası var, onu da size göstereceğim zaten. Bu arada size şunu sormak istiyorum. Başka neyin rehberini görmek istersiniz? Bütün yorumları okuyorum neredeyse. Lütfen yorumlarda fikrinizi belirtin. Çok fazla konuştuğumu biliyorum ama vurgulamak istediğim şeyler vardı. İsterseniz artık videomuza geçebiliriz. İlk olarak Tesla pozisyonlarından başlıyoruz. Görüş alanı gördüğünüz gibi karşı köprüde bittiğinde bu şekilde atıyorsunuz. Tabi aynı zamanda iki tarafta da simetrik olduğuna dikkat edin. Diğer Tesla pozisyonlarında sağdan sola, yukarıdan aşağı kaydıracağız Tesla'yı. En iyi Tesla pozisyonu budur. Genelde atılan her şeyi çeker. Ve kartlar Tesla'ya yaklaştığında diğer Prenses Kulemiz de çalışıyor. Bir de bu Tesla pozisyonunun en büyük artısını da söyleyeyim. Bu Tesla pozisyonu alev topu atılmıyor. Yani rakip kuleyle beraber Tesla'nızı vuramaz. Ve gördüğünüz gibi rahat bir şekilde savunabilirsiniz. Bu Tesla pozisyonunda baz aldığımız o Tesla normal pozisyonun bir tık altına atıyoruz. Bu Tesla pozisyonunu genelde tankları öldürürken kullanıyoruz. Rakibinizin dev, golem, kraliyet devi gibi tankı varsa Tesla'nızı buradan atmanız sizin için daha iyi olur.
Ama bu Tesla pozisyonunun şöyle bir eksisi var. Buradan attığınızda maalesef alev topu yiyebiliyorsunuz kuleyle beraber. Tabii ki de rakibin tankını ne kadar yürütürseniz o kadar kârdır çünkü Prenses kulenizde çalışıyor. Geldik belki de en önemli Tesla pozisyonuna. Bu pozisyonu attığınızda rakip ne yıldırım atabilir ne de deprem. Simetrik olarak ortadan ilerlediğinizde en ileri karenin bir altı. Şimdi geldik lav tasına karşı Tesla pozisyonuna. Ortadan devam ediyorsunuz ve bir tık sola atıyorsunuz normal pozisyonunun. Zaten baz alacağımız pozisyonu söylemiştim size. Bir tık sola atıyorsunuz sadece. Hava kartlarını durdurmak için bu Tesla pozisyonunu kullanın, özellikle balona karşı. Ama bana kalırsa tazıya karşı bunu kullanmayın. Çünkü Tesla çok önde kalıyor. Eğer kulenizin canı fazlaysa Tesla'yı bu pozisyondan atın. Tazı kuleye vursun, Tesla'nın canı korunsun. Ama kulenizin canı az ise Tesla'yı bu pozisyondan atın. Prenses kulenizin tam çaprazı. Diğeri ise bunun bir tık yanıydı. Şimdi geçelim aktif binalara. Rakibin saldırdığı tarafta kral kulenizi yapıştırdıktan sonra 3 tık yukarı alıyorsunuz. Ve bu en popüler aktif bina pozisyonudur. Pozisyonları anlatırken size bunu baz alacağız. Aktif binalarla pasif binaların farkı bir tanesinin vurması, diğerinin vurmaması. Rakibin kartları köprüdeki şeritin sol tarafından geliyorsa binanızı buraya atın. Rakibin tank kartları için genelde bu pozisyon kullanılır. Sol prenses kulesi için daha fazla vakit kazanıyorsunuz. Bu bina pozisyonu tank kartları öldürmekte gerçekten çok etkili. Elektro dev gibi canı çok yüksek bir kart bile kolayca bu şekilde öldürülebiliyor. Önemli olan sadece bir bina pozisyonu. Bu pozisyon ise can kurtaran bir pozisyondur. Normal pozisyonumuzun bir tık sağa bir tık yukarısına atıyorsunuz. Ve bu şekilde rakip alev topu atamıyor. Bir kulenizde alev topu hasarı yemek istemiyorsanız bu pozisyonu kesinlikle kullanın. Şimdi size şunu göstermek istiyorum. Aktif binalarda en kötü özellik budur. Anti deprem pozisyonu yok. Ama küçük bir hilemiz var. Rakibin saldıracağı tarafın ters tarafından kral kulemize yapıştırdıktan sonra en yukarı götürüyoruz. Ve bu şekilde atıyoruz. Ardından rakibin atak kartını iskeletler ile ittiriyoruz. Bunu sadece e-sporcular bilir. Aktif binaların çoğu havaya bakmaz. Ama felaket kulesini bu şekilde atmanızı öneririm çünkü ortadan bir kart bastığında felaket kulesinin dikkati dağılmaz. Kesinlikle tazıya karşı bu pozisyonu kullanın. Solda gördüğünüz kırmızı şeritin hemen sağına X'lerini kuruyorsunuz. Ve bu şekilde rakip zehir veya yıldırım atamıyor. Tabii ki de kule canınızın fazla olduğu tarafa bunu yapmalısınız.
Ve geldik öğrendiğimiz şeyleri birleştirmeye. X yaycıların yaptığı ince bir taktiği size göstermek istiyorum. Binalarda bundan ileri bir taktik yoktur. X yayını tersten içeri doğru kurup Tesla'yla balonu yaklaştırıyorsunuz. Ardından balondan kurtuluyorsunuz. Ve geldik pasif binalara. Kral kulenizi yapıştırdıktan sonra 3 tık yukarı alıyorsunuz. Ve bu bizim baz alacağımız pasif bina pozisyonudur. Pasif binalar rakibin kartlarını en çok çeken binalardır. İkinci bina pozisyonumuz ise normal bina pozisyonunun bir tık sağa. Genelde köprü şeridinin içinden gelen kartlara bunu atıyorsunuz. Ve demin ölmeyen koç binicisini bu şekilde öldürüyorsunuz. Normal pozisyonun bir tık sağa bir tık yukarısına attığınızda ise ters taraftan gelen bir kartı çekebiliyorsunuz. Sağdan da atsa soldan da atsa bu şekilde çekiliyor. Ama dikkatli olun, ortadan silahşör gibi bir kart basmasın. Kraliyet devine karşı goblin kafesi bu şekilde atılıyor. Özellikle kraliyet devini ittirmeye özen gösterin. Bu şekilde zaman kazanacaksınız. Kraliyet devi birazcık vursa bile en iyi pozisyon budur. Kulenin dibine yapıştırıp satrançtaki at gibi L yaparsanız bu şekilde birinciyi tutabilirsiniz. Ortaya atmaktansa kafesi bu şekilde atmanızı öneririm. Kafesle birinciyi ittirmeye çalışın, bu önemli. Rakibin saldırı tarafının tersine bu şekilde binanızı atarsanız ne deprem atabilir ne de yıldırım. Bu gerçekten çok önemlidir. İki kulenizin canları eşitse iksir toplayıcı bu şekilde ortaya atmalısınız. Bu genelde maçın başında kullanılıyor. Eğer bir kuleniz hasar gördüyse canı fazla olan kulenin arkasına atılır. Tabi rakibin roketi varsa ortadan basın, buradan değil. Bina rehberimiz bu kadardı. Umarım size bir şeyler katabilmişimdir. Bu tarz içeriklerin devamı için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Ekrana koyuyorum Instagram'ımı. Kendinize iyi bakın.